Değil mi kim?
Kim?
Hacı abi, Hafız abi, Hacı abim.
Hacı abim.
Hacı.
Hacı mi? Hacı kara. Seyrenci.
He.
He. Dayı.
Dayı da işte.
Şey diyor.
E, eşi abim.
Eşref ya. Eşref hala oralarda mı?
Daha kim var?
Saat onda başlar ya.
Daha kim var?
Sabah.
Bilmiyorum ki.
Eşref şeyde mi? Çalışıyor herhalde.
Çekin gidip.
Neredeydi o?
Ha çalışıyor.
Nerede çalışıyordu?
Köy hizmetleri.
Hizmet.
Ama hocam seni kameraya çekiyor.
Çekin.
Gece, gece gündüz içiyor.
Vallahi.
Bayramı seyranı yok.
Güzel güzel. Yapma yapma.
İçmedi, içiyor.
Aşığım sana.
Bunların bir Musa'sı vardı. Kırmızı kafa. Sarı kafa, kırmızı kafa.
Kim?
Onun kardeşi mi? Musa, Musa.
Çok seviyorum seni.
Musa değil, İsa.
İsa mıydı? Kırmızı kafalı.
İsa.
Tatlım.
He İsa.
İsa mıydı onun ismi?
İsa, İsa.
Tatlım diyelim.
O çalışıyor mu bir yerde?
He çalışıyor.
Seviyorum.
Benim en iyi arkadaşım.
<laughs> Evet.
Te Telekom'da.
Çok seviyorum seni.
Vallahi.
Seni. Evet seviyorum.
Ama şimdi orası şey
Ne oldu?
Ben de ben de seviyorum onu.
yaptı ya, özelleşti ya.
He.
Ben de ben ben de yani ben de ben de Muhammed'i çok seviyorum gerçekten.
Herhalde özel tarafındadır. Ama yani iştedir.
Ben çok seviyorum onu.
İyi canım. İyi.
<laughs>
Ha işte işte.
He.
Seviyorum abi. Seviyorum. Ahmet abi Ahmet abi ne oldu?
Ya zor ya. Süleyman ben seni belki belki seni bir yılda on kere anlıyorum. Ama içimden.
İyi.
Dedim ki senin için Süleyman dedim polis oldu.
Yanımda iyi Arap iyi.
Bu ben dedim işsizdim dedi bana dedim derdim yani iş, işin olsa da görsen. Hep dert ya. Vallahi bile. Ben dedim abi karaz biraz abi dört bin yemeği diyor tut oldu zaman diyor. Bakacağım ondan sonra.
Doldurursun inşallah. Ya bir şeyin kalmamış. Kaç ne çok çok olsun da üç sene falan kalmıştır dört bin yemeği ya.
Sen de çekin.
E, sen de onu, sen de onu dört sene. İstirahatli kaldık. Şu oldu, bu oldu. Dört sene mi? Dört sene sonra daha
Klip olarak bunu YouTube'a atacaksın herhalde.
Tabii.
Değil mi?
bilmiyor musun? Süleyman daha
Ben tertliyim ha.
Muhammed'le klip
Ben
daha şey yapma.
çekeceğiz. Ha?
tertliyim, ona göre çek beni.
Tamam.
Tertliyim ben.
<laughs> Onu en güzel, onu en güzel Ahmet yapıyor
<laughs> Değil
Ya ben
Ahmet.
mi?
öyle. Dört sene
He.
Acayip yapıyor ya.
alacağım emekliliğimi cebime soktum hadi eyvallah.
Tertlidir. Dokunmayın ona.
Yani tam şey ya,
He.
Alacağım.
artist olacak adam da işte abi Ukrayna'ya Ukrayna'ya gideceğini git İstanbul oğlum, belki keşfedilirsin orada.
Evet, evet. He. He. Boğaz Köprüsü var orada, bilmem.
Peygamber Efendimiz kaç öldü?
Fatih Sultan Köprüsü var.
Yani Ukrayna'da aradığın şeyler İstanbul'da da var.
Öyle mi?
Var.
Yani
Laleli'ye git, Mahmut Paşa'ya git, Ahmet Paşa'ya git.
Ben de dört yaşında olacağım tut.
yan, yan, hep yanlış adamlarla geziyor ya, ondan oluyor öyle.
Hepsi var orada. Evet, evet, evet. Yanlış adamlar.
Ha geldim de evde kaldım ya.
Yanlış adamlar. Gel gel sor bize, araç aç telefon sor de
Aldım yaparsın.
Evet.
Ukrayna'nın durumu nasıl de.
Bizim bir, bizim bir arkadaş var.
Evet.
Var.
Dedi ki oğlum bana git dedi bakalım dedi
Hız libresi iki yüzün altına düşen adamlarla geziyor.
Evet.
Hep iki yüzün üstünde olacak hız libresi.
kabirlere.
Yani biraz hızlı yaşayacaksın.
Mezar başlarını gez. Açtım dedi birisi girdi.
Evet. Ama dertli de olmaması lazım. Çok dertli bu.
Yazayım ha.
Ya o rol icabı bak gene öyle.
<laughs> Dertlidir. Hocam bak çok dertli.
Dedi dedi dört sene sonra yaptım sonra. Otuz otuz dört sene şey yaptım.
<laughs>
Bana durmadı, bana durmadı.
Ama burada en dertli Muhammed herhalde bak. Ha?
Şöyle bir üzgün dur bakayım, dertliymiş gibi şöyle bir.
He, rol yap bak. Aha.
Ahmet'ten daha iyi yapar ya.
Değil mi? Ahmet'ten daha mı dertli bu yoksa?
Ahmet'ten daha dertli gözüküyor.
Şimdi moralin düzelsin.
Aa. Umarım sizi. Oyuncu öyledir değil mi?
Ha, aldım öyle bir poz. Bir de şimdi Kadri'ye sarıl.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ağlama.
Muammer'i seviyorum ben.
Bir de makas, bir de makas al şeyden.
Lan. Muammer'i seviyorum ben.
<laughs>
Muhammed şimdi ağla.
Tamam tamam böyle şimdi ağla şimdi ağla.
Ağlamayalım. Ağlayamam.
Ağlama. Allah ağlatmasın. <laughs> Ulan film adamsın ha vallahi.
Gül şimdi.
Evet.
Karnını açma.
Evet. Yok.
Kamera, kamera vereceksin.
Ka- ha? Karnın acıktığı zaman
Hacı Ahmet getirdi beni.
Televizyonda yok, televizyonda yok, televizyonda.
aç. Acıktı mısın? Tatlı yer misin? Ha, iyi.
Ramazan'da akşamlar.
Akşam. Sigaran da var. Tamam.
Şey az var.
Tamam alırız.
Telefonu da var.
Evet.
Ramazan'da
Hakan'cığım benim. Hakan'cığım çok seviyorum. Arkadaşım ol. Akrabam olayım. Akrabam olayım. Tamam mı?
Ama bunlar, bu var ya, bu akraba kıymeti bilmez.
Anlatarsın.
Ha?
Sezgin.
anlatsın anlatsın.
Sezgin.
Ha.
Ya çek çek çek.
Akrabam olayım. Yirmi barutçu.
Ha.
O kadar.
Barutçu Sezgin. Tamam mı? Arkadaş bu. Baban geldi bana Sezgin ha.
Ama bu diyorum ya sana.
Ha?
Bu akraba akraba kıymeti bilmiyor bu ya.
Ne yap? Olsun. Afiyet olsun ne? <laughs> Afiyet olsun beni Sezgin.
Oraya çekime bak. Kamera gibi çekiyor.
Ama da bir çıktı ya.
Kaç bunlar? Kodu kaç bunun Sezgin?
N doksan beş.
Sen numaran var mı senin?
N doksan beş mi?